Sıfır. Aa doşladılar. Aa doşlamadılar.
Niye dosyaların başlıyor diye bende.
Ben de bir kaldı böyle sıfır saniye diye.
Ba. Moğol.
Oo, Abbasi geldi.
Abbasi Abbasi.
Oo.
Çinli.
Oo.
Hmm. Ya sıçayım Moğol'a ya.
Age of İrlanda ve İngiltere haritası yaptım.
Oğlum.
Mod olarak Inio versus atmak isterseniz gayet güzel olur. Bakarız. En azından bugün için olmasa bile önümüzdeki Age of yayınlarında bakarız. Zaten bir ara şöyle bir mod günü yapmamız gerekiyor.
Mod mu yapmış arkadaş?
Yok, Age of İrlanda ve İngiltere haritası yapmış. Muhtemelen main.
He. Resmi.
Hı hı.
Resmi derken?
Age of'un yaptığı modlar abi.
Ya onlar kabul olması gerekiyor mu? O modların herkes yani.
Yo, direkt yayınlayabiliyorsun.
Ha, o zaman resmi olmuyor ki.
Hayır, Age of
Yok,
Direkt ben yaptım.
Empires Age of Empire Official.
Age of'un kendi...
Ama hani resmi derken hani kabul edilmiş, oynanabilir gibi bir seçenek var yok mu onda? İşte koyabileceğim şey. Ondan modlar çok önemli. Ben sevmiyorum mod.
Abi mesela neyi şu kraliyet bilmem neyi vardı ya işte o mesela resmi şey. Aha. Esnaf tek.
Hem de en köşedeyim.
Hadi bakayım.
Esnaf tek.
Esnaf.
Allah sabır versin esnaf.
Esnaf tek siz hepiniz. Hadi bakalım.
Fark ettik esnaf.
Herkes kendini savunsun arkadaşlar.
Haddini bilin lan herkes dedi şu an.
بما تأمر؟
Ulan ben deminki ırk zannettim kendimi. Aldın adam gönderiyorum.
Ne oldu lan? O ne adı öyle?
Şey Enura sen Sefa'yla bizim aramızı kapat.
<laughs>
<laughs>
Değil mi? Genel olmasın adam.
Oradan sızan olmasın yani.
Aa, biri benimle scout yapıyor onu.
استعد، نحن ننطلق. ذاهبة للت كما تشاء. أجمع.
Abi gelecek buradaki kutsalı alacak.
Adamın canı çok az ha. Belki e, kulene yaklaşırsa şey yapabilirsin, görebilirsin.
مستعد.
Aa, ka- ab, iki Abbasi karşılıklıyız şu an.
ikiye birsindir ama sanmıyorum.
Hayır, ben de Abbasiyim, adam da Abbasi. Teke tek olarak aa, ya, aa bir dakika, hakikaten ikiye bir de olabilirim ha.
إنها أوامر. أبني.
Aa no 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 no. Aman Allah'ım, yanlış yaptım.
تم الأمر.
Ay ay.
أنصتوا. أمر أمرك حسنا. سأفعل.
Bak böyle yapıyorum ben.
ماذا؟ ذاهبة. سأبني.
Adamın oraya mı rushlasaydım ya?
ماذا؟
Karşımızda bir kişi vardı lan. Rush, ona gidip rushlayabilirdim ha.
Yalnız hakikaten sizin karşınızda bir kişi olabilir.
Ama bilmiyorum ki orası.
Benim çünkü Abbasi köşede değil, ortada.
أمرك. كما تريد.
Bakayım hemen hemen gidelim bakalım.
كما تشاء.
ما الأوامر؟ أمرك. أنا أتحرك. كما ت... الأعداء! أمرك. أنا أتحرك.
مستعد. حسنا.
كشاف.
لماذا سأذهب؟
مستعد. أمرك. اذهبوا أيها القرويون. وفارس. كشاف. ما الأوامر؟ فارس. كشاف. بكل تأكيد. مستعد. اهجموا. ما الأوامر؟
Oğul burada. İyi güzel.
الأوامر قادمة.
Keşke Moğol'un oraya kurursaymışım ya.
بكل سأفعل. أوامرك يا سيدي.
Aa bak kapatıyor.
سأركب.
Bir yerlere gidiyor bu.
ما هي الأسرع؟
Gerçi Moğol nasıl kapatacak?
الفارس مستعد. أتحرك الآن.
أجل.
وصل الكشافة.
أتحرك الآن.
سأنفذ.
لدي مهمة؟ سأبدأ العمل.
Hemen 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 hemen. Haftaya çarşamba yayın olur mu acaba? Ee, her hafta salı günleri YouTube'da canlı yayın yapıyorum. Sevgili, sevgili Panda, Boşluk ve Teoco ile birlikte.
أوامرك يا سيدي.
İnşallah İnşallah bütün Age of'ları da YouTube'da yapacak.
أوامرك يا سيدي.
Ondan sonra cuma geri kalan canlı yayınlarımda neredeyse her gün. Pazartesi, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi Twitch'te yapıyor olacağım. Yapıyorum. Daha doğrusu.
وصل الكشافة. كما أفعل ذلك بالفعل. الفارس مستعد.
Abi aslında bir boş günüm yok.
ما هي الأوامر؟ ما حاجتك يا سيدي؟ ما هي الأوامر؟ أتبع الأوامر. أفعل ذلك بالفعل.
Sevgili YouTube esnaflarımdan güzel destek gelmeye devam ettiği sürece ki şu anda
الفارس مستعد.
güzel destek geliyor.
أوامرك يا سيدي.
Ekip yayınlarını Age of yani Age of'lu ekip yayınlarını YouTube'da yapmaya devam edeceğim.
أعبر راكبا. ما هي الأوامر؟ الفارس مستعد. سأركب.
Yürü bakayım.
وصل الكشافة.
ما حاجتك؟
وصل الكشافة.
Hatta şuraya önden ben bir
مرحبا. لدي مهمة؟ ما حاجتك؟
ما حاجتك؟ استعدوا في الحال. الفارس مستعد. ما هي الأوامر؟
Tamam, bura kapandı.
الفارس مستعد. وصل الكشافة.
أجل.
Kule mule dikiyor buraya.
مرحبا.
Çok iyi.
ما حاجتك؟ أنا أجل. مرحبا. سأبني هذا.
الفارس مستعد.
لدي مهمة؟
Niye hele muhim mi?
العمل.
وصل الكشافة.
جاهزة للعمل.
ما حاجة؟ سأنطلق. أجل. مرحبا. سيتم تشييد. جاهزة.
Aa yo yapayım.
Önce abi ben gidiyorum ha. Adama yavaş yavaş.
Nere?
Ha buraya.
Ben buradayım.
Ça- Çarşamba öğlen ameliyata gireceğim. Muhtemelen gece uyuyamam onu. Oo. En kötü dediğim gibi Twitch'te yayın olur.
ما حاجتك؟
YouTube'da olmasa bile. Her türlü yayın olur. Sen merak etme. İçini ferah tut.
متجهة. لدي مهمة؟ سيتم تشييد.
Ee, Manguday basmış. Çok iş bize gelir. Süper.
Sen okçu musun?
Evet evet.
Ha iyi, ben de Pike'ım. Senin yanına destek vereyim diye.
Armorim nerede benim? Hah. Aa, doğru.
Koçbaşı yapabiliyor musun önce abi?
Ee, odun olursa evet.
مهمة. سأفعل ذلك.
Aa mavi de burada. Mavi de bu, ikisi burada. iki ikiyiz.
Tamam, güzel.
لدي مهمة؟
Sizin orada iki iki olmanız muazzam.
Koçbaşı yapabiliyor muyum? iki yüz elli altı. Ee, yapacağım şimdi.
Hadi hadi arkadaşlar, hadi daha hızlı, ne olursunuz daha hızlı.
أجل. مرحبا.
Ya koyuyorum koçbaşını, yapıyorum şu an.
Tamam abi.
ما حاجة؟ ذاهبة الآن. سيتم.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Bir tane daha yapacağım. iki yüz elli iki. Odun gelirse. iki yüz yetmiş. Şunu yapıp iki yüz seksen sekiz yapıp gidelim. İki tane yeter mi?
Tane yeter abi. Ben de ben de uğraşacağım şey basmaya. Ben de bir tane de ben yapıyorum.
Tamam.
أجل. مرحبا.
Ben ikincisi yapıyorum. Şu an oldu.
سأبني هذا.
Geldi.
Abi acilen. Hadi hadi hadi. Hadi benim bir tane.
Tamam, alırız.
Abi gönder. Direkt ovoyu yık bir tane.
Gönderiyorum.
في الحال. أجمع الحطب. لدي مهمة؟ أتحرك الآن.
Ya da dur, ona gerek yok şu an. Dur dur.
Taşınmasın önce abi hemen.
Tamam.
Önce abi senin mızraklar lazım. Mızraklar lazım.
Hemen nerede? Gel.
Koçbaşını da göndersene.
Gönderiyorum.
Gönder abi gönder. Tanklarız orayı.
Ben okları başında tutuyorum.
Allah'ım on beş yemek kaldı. Gözünü seveyim hadi.
جاهزة للعمل. أجل.
Tağına dalıyorum, şehre dalıyorum.
ما حاجة؟
Önde duruyorum ben senin. Tamam, okçu şu işçiyi öldür. Ben bu tarafa doğru gittim. İşçiyi öldürün.
ما حاجة؟ أنا متجهة.
İçine soktu bunları. Tamam, dışarıda ne varsa öldürürüm. Senin koçbaşın nerede?
Benim koçbaşını aldılar.
Tam benimkiler geziyor dışarıda. Sen e, işte bak mangularlar var. Bunlar niye dalmıyor ya? Ben işçileri öldürüyorum.
مرحبا.
Bu tarafta işçi öldürüyorum ben.
لدي مهمة؟
Benim adamlarım öldü. Atlılar geliyor şimdi, biraz zor olacak.
Hadi be hadi.
Bak şeyler, işçiler geliyor, işçiler.
Git.
Abi onlara yapabileceğim bir şey yok.
Yıkmasın. Ama bu kötü oldu. Yani şimdi bunları yıkamazsan işçileri öldürebilirsin kule yani.
Sen geri çek, geri çek, geri çek, geri çek.
Gidiyor, ölüyor, ölüyor. Bak hala vuruyor. Ben seni vurman lazım.
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Tamam neyse. Benim adam basıyorum arkada.
جهزوا أنفسكم أيها الرماحون. تقدموا يا رجال. مفهوم.
Ben buraya yerleşiyorum hatta ya.
Tamam yerleş.
على استعداد لبعض العمل. بما على استعداد للضرب بيد من حديد. ماذا لديك لأفعل؟ سأبني ذلك لأجل.
Ben devamlı adam çıkartıyorum.
<laughs>
Aa girmişsin ona. Ya ha, o çıkmamış.
Girdim tabii ki.
O çıkmamış ki. Bizim önümüzdeki mi çıktı?
Benim birazdan bu da
Bizim <chuckles>
Aa
çıkacak.
bizde bizdeki
bizim önümüzdeki çıktı ya. Bizdeki çıkmış lan.
Buradaki de çıktı zaten.
Ya senin şimdi çıktı.
Yani çıkması gerekiyordu yani.
Erken bak.
Biraz yani.
Gelen mi isteyeniniz mi? Falan.
Gel gel.
Gel gel tabii. Bak yanda geziyor. Adam beyaz kuleyi kuruyor buraya ya.
Ee,
Geliyorum.
Tuttum ben onları, önde tuttum.
tamam ben mızraklıları alıyorum abi. Arkadaki okçulara da vuruyorum.
Şimdi ta oradan gelecekler.
حان وقت العمل. في طريقي إلى هناك.
Yani.
Bu da çıktı.
Doğru hareketle.
Ya tutamaz ki ben.
Kendi tutamaz. Ordusunu kaybeder. Ben önde durdum. Çünkü yani. Aa Zafer düş. Düşelim düşelim düşelim.
Düş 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 hemen düş.
Düşelim.
Vay be.
Değil mi ki N on altıda problem varmış. Pardon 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 pardon.
Bende mi problem varmış?
Şey, Yasin'de problem varmış. <laughs>
Ya demeyin öyle şimdi çocuğa. Ben öyle dedim diye. Hayır, problem tamamıyla bende. Tek başıma kaldığım zaman bak neler yapmışım ben orada.
Aa iki tane koçbaşı kule yapmış. Oraya yerleşmiş.
Hem de
Bak bak agresif oynamış.
tek işiyle yaptım hem de onu.
Gitmiş önünü de kapamış.
Tek.
Adam. Aa, bir tarafı yıkmış da diğer tarafı şey yapmamış. Aa, maşallah maşallah. Senin senin yeni ırkın bu olsun. Gece nereye gitti?
Buradayım.
Gece burada.
Bitti mi işi?
Sizi izliyorum. Sessiz sessiz.
E hadi oğlum gel işte ya.
Adam.
Ekonomi
Tam geliyorum, bitti zaten.
bak to
Vay be.
Vay be.
toplam puan almış Sefa, görüyor musun? Bak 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 bak.
Bakayım ne? Aa ne? Yıldız. Aa yıldız mı? Aa ne değil mi? Aa, askerde de aa.
As askerde de inanılmaz. Tek, demek ki Sefa tek başına.
Nasıl askerde ya? Toplam birimde ben en üstteyim.
Birim o. E, işçi basmışsın sen.
Aa, olur mu? Köylü sayım köylü sayım da çok yüksek.
Ben
Askerlerimiz biz savaştığımız için öldü.
ha öldü. Ha, onun ordusu varmış.
Ben de savaştım. Benim ordum vardı. Benim çıkıyordu.
Öyle.
Yani.
Kıyıyordu.
Ama biz biz çok uzaktan çıkartıyorduk askerleri yani.
Ben de ben de çok uzaktan çıkartıyordum askerleri.
Ondan.
Ya hayır lan, yerleşmiştim lan, ben gördüm yukarıda yan tarafı duvarı.
Bir tane abartma bu.
Abi anca en son yerleştim o adam yıktıktan sonra.
Hayır sana demeyeyim, Sefa demek istedim.
Bir tane bir tane okçu binası yaptım ben oraya.
Sefa diyor. bin altı yüz elli. Ay ne güzel. Biter elbet.
Ama Abbasi'nin ekonomide benden önde olması gerekirken benden arkada kalmış. Orası ayrı bir mevzu tabii.
Çift town center attın mı?
<laughs>
Evet.
Ben atmadım. Gerek duymadım. Çünkü adam direkt direkt çıktı zaten.
Atacak, oo, atacaksın.
Girdim, base'ini yıktım, direkt quit attı zaten korkudan.
Demek ki Çin'de de kazanabiliyormuşuz. <laughs>
Hı hı.
Ya çıkmasaydı abi?
Evet.
Çıkmasaydı gene indirirdim.
Biz biz buradan çok kötü saldırdık.
Ya adam
Çok kötü. Bitti herif. Bitti.
Yani şöyle adam dört benim elimde on tane mızraklı var, iki tane koçbaşı var.
Bir şey yapamadı.
Ee, adam üç tane dört tane deveyle geldi. Diğerleri de iş, işçiydi zaten.